Hepinize merhaba millet. Bugün farklı bir oyuna geçelim dedik. Left 4'e kaldığımız yerden devam edelim bari biz. Yardım çağırmak Yardım et!
Hello?
Help me! Aşağı inmek tuşa bas. Basalım bebeğim.
My name's Nick. There's four of us on the west end of the bridge.
Bas bas tuşa bas.
Yeah, you can say that.
Sejocuğum gelmen lazım. Hah geldin.
You heard the man.
Ne oldu?
Let's get across the goddamn bridge.
Ha, ne olduğunu görürsün şimdi, iyi izle.
Git gör gel. Biliyorum oğlum, ben tam nerelere kadar geldim bu öldüm sonra. O Papirano. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Ben buradan giriyorum, siz oradan girin.
Nasıl istersen Umut'cum.
Selam ke. Ha, abi elime niye bir tava var? Olmaz ki ya. Ne yapıyorsun bebeğim?
Ama
Throwing a pipe bomb.
ne yaptın sen? Nerede yaptın bombayı?
İşte buraya.
Bomba attığınız yere bakın ya.
Reloading.
Ay ay ay, nasıl bu?
La şey var. Balgamlı bir şey var.
Nerede nerede nerede?
<laughs> Oğlum elimde tavayla koşturuyorum millete doğru.
Shooting me.
Çık lan önümden. Bu arada aşağı düşme. Aşağı düşersen ölürsün.
Umut Umut Umut, benim şey kaptı Umut. Umut arkana bak ya. Az yardım et.
Oğlum beni yakalayabilene helal olsun diyorum.
Göster değil mi?
Allah kaç kaç. Jackie geldi. Selamun hello. Bana diyene bak, önden gidiyorsunuz.
Ne yapar? Beklemiyor ki.
Question. Can we not shoot each other?
Oğlum.
Çık kanka çık.
Ya şimdi mi söylüyor?
Yanmadı.
Ha yanmadım.
Yanmadı yanmadı.
34 canım kaldı.
I'm gonna heal.
Yanmadı.
Ya ben de kendimi iyileştiririm kardeş. Ya kim tükürdü buraya?
Umut sana
Ki hangi şerefsiz?
saf saf çıkıyor.
Ya ben gidiyorum ya.
Gel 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 gel, burada silahlar var gel.
Aldım oğlum, aldım onları.
Ne silah var burada? Otomatik var mı? Var var. Al.
Ama ben joplayacağım şimdi milleti. Milleti joplayarak içinden geçeceğim. Job challenge. Evet, arkamdan biri vuruyor. Öl öl.
Shooting me.
Umut üstten mi alttan mı?
Ben üstten yardırıyorum.
Adrenaline shot here.
Adrenalin buldum. Adrenalin. Aa, AK var. Ben AK alacağım.
Guns here.
Umut Umut Umut.
Look out.
Ne yaptın?
<laughs>
Umut adrenalin.
Biler. <laughs>
Weapons here!
Oğlum gelin şunu silah alsanıza.
Sanıyorum.
Oğlum her türlü aşağı ineceğiz ya. Ben inmek istemiyorum aşağı. Burada silah yok mu? Silah yokmuş.
Aşağı indin mi?
İnmedim. İnmeyi düşünüyorum ama. İnme, burada kal.
Ya çıkacak o zaman.
Burası yeter. Burası çok aşağıda. Senin ben ağzına sıçarım oğlum bak. Senin ben ağzına sıçarım. Öldüm lan. Lan yürü git. Tıslıyor mıslıyor bir şeyler yapıyor. Ben aşağı iniyorum, Allah'a emanet. Ammo here.
Hey, ammo here.
Ama oluyor.
Tık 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 tık. Gelmeyi düşünüyorsunuz mu?
Sanki kamyonetin içinde.
Bu arada ses geliyor. Ben gitmiyorum. Önden buyurun.
Ananı Umut Umut Umut. Umut elinde tuğla var Umut. Gel buraya gel.
Tuğla'yı nereden buldun?
Atıyor lan. Umut araba atıyor Umut.
Atto kafa atıyor.
Umut Umut.
Atto. Atto. Ananı sikerim.
Come on. Let's not mess this up by shooting each other.
Oğlum ananı avradım.
Senin ananı sikerim. Bak.
<laughs> Umut Umut.
Bak bana araba attı. Yardım edin, arabanın altında kaldım oğlum.
Bana araba. Lan arabanın altına kaldı.
Let's get your ass.
Arabanın altında kaldım.
Reloading.
Bir de bakıyorum bukta kalıyormuşsun.
Thanks.
Birinizden yelek. Oğlum kaldım burada.
Bukta mı kaldın?
Kaldım oğlum, harbi şaka yapmıyorum.
Grabbing a shot.
CTRL ile bir şey yap, çıkabiliyorsun çünkü.
Heh heh. Bana buradan can versene lan.
For this anyhow, I ain't gonna get shot.
Tamam gel, biri bana bakıyor, ben sana bakıyorum.
Elis koru lan.
Gel neredesin gel.
Rakiel bas bana canı. Rakiel.
Vermin.
Dur, Rakiel bassaydı oğlum, canını boş harcamasaydı. Bu arada abi canım yokmuş ha.
All right, now I'm back.
Tamam. Doğru kalsın. Arkadaşlar bu. Go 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 go.
Senin ben ağzına sıçarım bak. Senin ben var ya ağzına sıçarım.
Ananı.
Oğlum bizim salak önden gitti. Senmişsin o.
Benim.
<laughs> Pardon.
Umut Umut Umut.
Oğlum Jagger öldü. Korkma. Ben var ya buraya girerim. Hem de öyle bir girerim ki. Oo. Senin ben ağzına sıçarım bak.
Bana bir daha vurma.
Grabbing a shot.
Oğlum ben de maçetemi bıraktım.
Weapon. Grabbing a shot.
Benim AK'm nerede? Benim AK'm çalındı. Biri benim AK'mi çaldı. Aa buradaymış. Şimdi ben ağzınıza sıçarım bak.
Abi siz içeride silah mı bulunuyorsunuz bir de ya?
Sal bana.
Oğlum biri beni yakaladı. Ey! Seco. Adamsın Rakel. Senin ben ağzına sıçarım. Ne oldu lan? Oğlum daha demin yanlışlıkla oyundan çıktım. Fazla heyecana geldim. Dur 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 dur, dokunmayın. Dokunmayın sıçarım ağzınıza. Dokunmayın sıçarım ağzınıza.
Koruyorum seni. Koruyorum, koruyorum. Hadi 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 hadi.
Senin var ya, senin ben var ya. Üf. Senin ben var ya, senin ben var ya.
Go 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 go.
Buradan değil bu arada, buradan gideceğiz. Nereden gideceğiz?
Nereden gideceğiz?
Oğlum oraya nasıl çıkacağız?
Şuradan üstüne çıkacağız ya.
One taps. Tık tık tık. One taps.
İzledin mi o videoyu?
Tık.
Stop moving so I can heal you.
Sen var ya, senin taşaklarına kurban diyeceğim ama senin taşak yok ki.
Umut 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 50 bin kişi geliyor. Umut eğil eğil Umut eğilerek eğil çok güzel oldu.
Oo.
Umut kayıyorum lan. Abi o benim mermim çıktı. Allah.
Koru beni, koru beni. Devam ki, devam ki, devam ki.
Umut eğil eğil eğil.
Senin ben var ya, maçetayı alacağım böyle. Bam bam. Sağlı sollu. Şöyle bam bam. Senin var ya, geçmişini böyle böyle ellerim böyle var ya, geçmişini ellerim.
Nere buraya? Kurtar Ahmet köprüsü nere buraya? Nere burası?
Kimin canı az?
Ali.
Elis al şunu. Kullan bebeğim. Senin var ya, senin böyle geçmişine maçete atarım böyle. Bam. Oğlum sen hayırdır lan?
Umut kafana çarpsaydım köprüyü.
Oğlum var ya, sizin böyle geçmişinizi ellerim böyle var ya. Öf.
Umut. Umut. Umut.
Koş koş koş, boş ver koş. Senin ben var ya.
Kurtarma şeyimi alacağım size. Umut kaldım, burada kaldım lan.
Oğlum bekle. Geliyorum. Geliyorum.
Oğlum sen niye buraları bırakıp gidiyorsun lan?
Neredesin?
Öldü.
Koş koş koş. Bırak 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 koş.
Kurtarmak güzel arabası nerede?
Arkana bakma, arkana bakma, arkana bakma.
Oğlum nere buraya?
Aşağı ineceğiz, ben burayı biliyorum. Scar var.
Umut ben yanlışlıkla kamyonetin içine girdim.
Lan oradan ses geldi.
Umut kamyonetin içine girdim yanlışlıkla. Umut kamyonetin içine girdim, öldürüyorlar beni.
Oğlum gelin buraya, nereye gidiyorsunuz?
Kamyonetin içine girdim ben.
Lan tank gelmiş oğlum, Mark Henry geldi. Senin var ya geçmişini böyle ellerim var ya.
Ben size mi geldim?
Şu an beni elliyorlar. <laughs> Oğlum yardım et, beni elliyorlar.
Hiç demiyorum ben. Umut canım Umut. Ya abi düştüm ya. Yine mi öldük ya?
Ya şu Mark Henry'i öldürürsem eğer tamamdır. Abi şu tank var ya, o tankın ben gelmişini geçmişini elleyeyim böyle var ya.
Hangi tank?
Sence kaç tane tankımız vardı bizim öldüren? Çık yukarı çık.
Abi nereden başladık?
Abi aynı yerden devam işte. Nasıl nereden başladık? Sen var ya öyle.
Ben gelmiyorum abi. Değil mi?
All right, all right, all right.
Alright girl.
Ya ne alright'ı? Öldürüyordu adam bizi. Mal.
Or they're gonna line us up against a wall and shoot us.
Öf, benim setim var burada.
Alright girl. Alright girl.
Ya ben bunu istemiyorum. Başkasının olsun, al. Bunu istiyorum.
Go go go. Kim attı onu?
Ben attım. Sen yardım çağır, ben tuşa basarım.
You heard the man. Let's get across the goddamn bridge.
Ben basacaktım. Ben basacaktım. Ben maçeta şov yapacağım, maçeta.
Başka mı maç tamam ya?
Devam ke, devam ke.
Bak ya. Neyse saldırın kanka, benim bir işim var şurada.
Şu anlık ortalıkta ses var ama görüntü yok. Senin ben var ya böyle bir içinden geçerim. Haberin olmaz ona göre. Hadi bakayım.
You shoot me again, and I will drop you.
Senin var ya böyle kafanı.
Benim maçta var zaten.
Oğlum önden gitmeyelim bundan sonra lan. Yavaş yavaş sakin sakin. Böyle adamımızı öldürelim, keyfimize bakalım. Senin var ya.
Baba baba önden gitmeden en başta nişan sen
Önden gitmedim ki oğlum, ben burada duruyorum, adam öldürüyorum 5 tane. Arkamdan biri sıkıyor senin ben var ya böyle kafana. Öl lan. Öl lan. Yavaşça. Tamam bura bir kademe daha ilerle. Lan beni bir şey çekiyor. Lan. Beni bir kurtaracaksınız mı? Beni bir kurtarın. Benim ben var ya, o dilsizim ben var ya.
Abi ne oldu bu ya? Yavaş yavaş. Oğlum yakın dövüş silahı lazım abi. Tabanca almıyor.
Abi ben tabanca değil, bende direkt şey var, maçeta var. Fıçık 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 fıçık. Dur önden ben gideyim, arkadan sen gel.
Umut Umut Boomer geldi.
Patlat. Lan aşağı düşüyor.
Yeah, I got you. Just try not to.
Oğlum ben nasıl aşağı düşebildim ya? Kalktım kalktım.
Aşağı mı düştü? Ben de aşağı düştüm.
Gel buraya. Gel buraya. E niye kalkamadım ben? Ananı sikerim. Ananı sikerim.
Adamı münasip olmayan bir yerine vurarak öldürdüm. <laughs>
Thanks, Ro.
Stop moving so I can heal you.
You're a mess.
Kendimi Kendime ben...
Sesler geliyor mu bunlar?
Adam aşağı uçtu lan.
All right, now I'm back.
La ilerleyeceğiniz mi? Seco çık oradan. Hop selamünaleyküm.
Shooting me.
Oğlum çok güzel oldu lan. Git.
Umut Umut Umut.
Geri dön.
Öyle öyle Umut Umut Umut
Oğlum hep bana vurdu. Sizin ben var ya. Tut lan bombayı.
Oğlum öldürsenize.
Dur bekleyin. Vurma vurma vurma. Vurma, o bombayı alacak. Lan ben aşağı düşüyorum.
Aldım bombayı.
Aşağı düşüyorum. Adamsın.
Aldım bombayı. Şimdi nasıl korudum seni var ya insan.
Oğlum geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Çok canım ki benim. Doğa ya.
Hayır bizim amacımız ne de buraya giriyoruz ki biz?
Götünden sırtının kemiğini yapayım hadi.
Hayır bu oyunun mantığı saçma. Bizi bırakıyorlar buraya.
Kanka
Allah!
dünya
Sümüklü bir şey geliyor.
üzerine tek kaldık.
Ne var burada? Tava var. Ben bunu alacağım.
Bombam aşağı düştü.
Gel gel gel.
Bombam aşağı düştü ya.
Nasıl becerebildin?
Umut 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 Umut. Arkamdan geldi Umut Umut arkamdan geldi Umut.
Geliyorum.
Ya öldükten sonra mı geliyorsun ya?
Kalkmıyorsun, kalkmıyorsun. Can bas.
Allah razı olsun ya.
Oğlum tam söyledin, döndüm geldim ben de.
Geleceğim geleceğim abi. Geleceğim.
Tık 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 tık. Hay sizin ben.
Hadi.
Ra.
Hadi. Tavayla adam öldürecek. Tamam.
Maçata şov yapıyorum ben. Devam ki. Üstten devam ki.
Ben hep açık olmak istiyorum seni.
Üstten devam ki.
Umut üstten de alttan yüksek de kanka. Yanlış olsa altından yüksek daha çok yani.
Kanki adrenalin var burada.
Bakayım bir kendime alayım.
Devam.
Job mu alayım tamam mı? Job alayım.
Maçet al, job al, job. Maçetası ya. Oğlum bunlar size geldiler, bana gelmedi. Rakel'i kontrol lan, Rakel arkaya bak, arkaya.
Umut aşağı düşüyorum, aşağı düşüyorum.
Geldim. Sen nasıl orayı becerdin?
Kanka ay bende şey vardı. O Jackie mi ne var ya o var.
<laughs> Geldi geldi, arkanda arkanda.
Onun üstüne atladım.
Birini aşağı attı lan bizden birini.
We just round.
Orada yediler onu. Devam et. Devam et. Adrenalin bas.
Umut, oğlum öldü lan. Kaldırıyorum ben, kaldırıyorum, koru beni sen, beni koru.
Oğlum bana vurdu ya. İkiniz kalktınız, bana vuruyor adam. Lan yardım edin.
Bana koru.
<laughs> Lan yardım et, vuruyor vuruyor.
Bana da mermi bitti. Niye açtın?
Ne oldu burası ya? La ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Ben nasıl yere düştüm? Senin ben var ya böyle bam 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 bam.
Yedi ben beni koru, beni koru.
Seco sana geliyor, arkandan geliyor.
Bir canım var ya.
Oğlum beni koruyorsun da canım var ki. <laughs>
Yok.
Elis gidiyor, Elis gidiyor, Elis gidiyor.
Bak kendine. Abi alttan yine bütün işte sen ne yapıyorsun gibi yani?
We don't have time for this. Get up.
Kaldırdım kaldırdım. Sakin ol.
Tam koruyorum ben seni.
Bayağı onunu sikeyim. Maçeta şov yapacağım, kendimi koruyayım bari, ne yapayım? Senin ben var ya, seni böyle böyle bam bam. Oğlum ne oluyor?
Abi dur.
Ne oluyor lan? Ya ben öleceğim. Bir dahaki bölüme ben yokum galiba.
Umut, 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 şey Umut. Arabaya, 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 kamyonete, kamyonete, kamyonete.
I need this.
Kamyonete, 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 hadi ben kendisini savunamadım.
Koru beni, koru beni, vuruyor.
Ne oluyor?
Oh be.
Ammo here.
Bir şey geliyor.
Ben saldırıyorum.
Büyük bir şey geliyor, titriyor. Çıkma, çıkma.
Elis çık, Elis kaç Elis.
Sık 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 sık. Ananın ananı amı.
Çıksak da fayda etmiyor kanka. Ben de sana.
<laughs>
Umut vur vur. Lan vursana Umut.
Ben ne yapıyorum? Neredesin? Öldü mü?
Elis öldü.
Boy, Ellis, I'm surprised you lasted as long as you did.
Adamı kurtaramadık. İki kişi kaldık Umut. Umut nasıl yapacağız Umut?
Nasıl yapacağız? Arkaya mukayyet olup devam ki. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, <laughs> geri dön. Geri dön.
Nasıl yapacağız? Umut gel Umut, Umut gel Umut gel Umut.
Aa, o da olur. Hani o güzel fikir, güzel fikir. Geldim.
Gel savun lan gel. Gel Umut gel.
<laughs> Ya oğlum.
Onların ikisi de boomerlarmış sana. Daha çekiyor beni. Çekiyor beni, çekiyor beni.
Neredesin? Ben göremiyorum. Önümü göremiyorum.
Umut Umut öldüm ben.
Umut çekiyor, Umut vur, Umut vur.
Neredesin? Yön belirt. Yön belirt.
Lan önünde önünde lan lan lan.
Neredesin? Hani önümdesin?
Umut görmüyor musun cidden? Ne kadar gerizekalı herif ya.
Bilal. Sen önümü görüyor musun benim? Benim önümü görüyor musun? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunumuz burada sona ermiştir. Kendinize iyi bakın.